Buraları avcumun içi gibi bilirim.
V V iki yıldız yapsan üç mü yapıyor? Evet. Direkt yıldız seviyesini bir arttırıyor. Bunda iki tane medi de vardı da. Neyse almadık. O da alınabilirmiş. Bütün işte aile karakterlerinin altı ailenin altısında hepsinin yıldız seviyesini bir arttırıyor. Mesela Vander'ın üç mü? Violet'ın üç mü? Dörtlüyor abi. <laughs> Çok iyi ya. Aile aile dedik. Aile mi vereceksin acaba? Çok öyle gibi duruyor şu an board. Yani bir sürü şey attı. Yanına bir sürü de aile attı. Fedai ve aile.
Yeterince karanlığa boğuldum.
Adam Vlad ikiledi direkt. İyiymiş. Aile aile dedik. Aileyi bulduk. Hoş buldum değerli oyun alanı. Hoş buldum. Canını yediğim. Ama bir şey diyeceğim ya. Ee, bunu da koymak lazım ki. Ee, bunu da verelim de bizim bu çocuğu hayatta tutmamız lazım çünkü. on beş saniye yaşadık mı ya? Biraz hızlı bitti sanki olaylar. Hah, verdi güzel. Allah düşüyordum. <laughs> Ay diyorduk vallahi.
Alevler nefretimi körükledi.
Böyle kafa atıyordum mikrofona az daha. İyi powder'ı da alalım. E, çok güzel abi. Bir vander kaldı geriye. Müthiş. Bravo. Aa bizi dövmüşler. Hoş değil, yakıştıramadım. Kim dövmüş bizi ya? Balbazar. Ha, ha böyleli. Tamam, güçlüymüş bu adam ya. Vander lazım. Vander yok. Gün ateşi var mı bunda ya? Var mı? Yok, göremedim. Neyse tamam, burada da on beş saniye hayatta kaldık en azından. <laughs> En azından on beş saniye yaşadık. Bu önemli. Vander'ın olmayışı da büyük eksik. Hem aile kapalı hem bir yandan benim alsam. Fatih'e gidesim var böyle. Aileleri de alıp alıp <laughs> Fatih'e gidesim var. Direkt Swain'e mi gitti? Vay arkadaş. Vay arkadaş. O zaman bunu alalım. Güzel de olurmuş. Yapma ya. O ne biçim şaka. Of. Devam da ediyor bir de. <laughs> Ay. Allah'ım bizi bu zorluklardan kurtar. <laughs> Basacağım ben level. Bana level bastırttın. Mutlu musun? Mutlusun tabii. Mutsuz olur musun hiç? Vallahi bunu da koyasım var ama neyse şimdilik dursun. Hiç reroll gibi oynamayacağım ya. Aileyi maxlayalım ya da bunları koyarız. Hani bu ikisinin üçlenmesi çok önemli mi? Kötü değil aslında da. Ya bunlar otomatik geldiği için bir noktada üçleniyorlar elbet. Biz level devam edip en azından çukuru fazla fazla açabiliriz belki de. O ne biçim tek atmakmış ya. üç saniye daha yaşa lan. Hayır, yaşayamadı. <laughs> Adamlar full counter ya. Abi bir vander atacağım be. Anlamaktayım. Gel F F atma şimdi. Gel de F F atma şimdi. <laughs> bu, bu neydi oğlum? Nasıl ya? Bir tane bile vander yok mu koca maçta? Ee. Tamam. Of, büyük sattık maçı. Çok büyük sattık maçı. beş level'da vander yok. Ay, aile oynayan da yok ya. Anlamadım. Kaybolduk. Nereye gittik? Neyse, mahkumuz madem bu level'a. Duralım o zaman. Ne yapacaksın?
İnsanlar beni görmek için ölüyor.
Ay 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 ay. Ne yapacağız ya? Lan bayağı fikirsiz kaldım ben. <laughs> Bilemiyorum ne yapacağımızı. Ay, ucundan on beş saniye yaşadık mı emin olamadım. Ya yaşadık ya ucundan kaçırdık. Ama şurada bir şey çıkmadığına göre bakalım. Yaşayamamız ol yaşayamamış olma ihtimalimiz kuvvetli. Yokuşko, ne yapıyorsun kızım?
Abi ee, beş tane var. Bir tane biçim koysak. Yani şunun yerine Swain koysak biçimi de açıyoruz. Ediyor altı. Hmm. Bizim her türlü sekiz level'a çıkmamız gerekecek galiba. Bunu almamın tek sebebi ekstradan aile amblemi koparmak. Başka hiçbir şey değil. Ya maçın gidişatı zaten böyle soru işareti. Toparlarsak bunu da toparlarız gibi geldi. Ama o da yüzde yüz garanti değil. Oradan gelecek ekstra aile amblemleriyle belki bir şeyler yapabiliriz. Ya da çukur amblemi olur. Ha, bunların hepsi çalışabilir. Nasıl olsa Powder ve Violet'ı üçleyeceğiz. Level bir şekilde bizi toparlayacak şey olabilir. Ama Garen bulmamız lazım bir tane diplomatı ekleyebilmek için. Mesela Darius yerine Swain koyduğumuzda biçim açılıyor. Ediyor altı. Level yedide Garen koysak diplomat geliyor. Ee, bir tane pusucu oynamak kalıyor geriye sekiz level'da ama eğer sekize çıkabilirsek. Evet, şu an sekiz level şart. Yani şuraya oynadık Swain. Cemile artı bir tane fedai sekiz level'da çözüyor bizim işi. Nami'den büyücü artı diplomat gelir. Çok haklısın. Yani buraya Swain oynarsak doğru. yedide Nami ile çözüyoruz. Değil mi? üç altı doğru. Buraya Swain oynadık. yedide Nami koyduk. Helal sana kız. Çok iyi destek oldu valla. sekize çıkmadan da halledebiliyoruz. Ama orada işte artık gelecek amblemler de çok önemli. Tek atmayı verin ya. Neyse şunları bir üçleyelim de önce. <laughs> Önce bir önümüzdekini halledelim, kalanı sonra çözeriz. Kılınç var mı ya? Var. Swain'i mi alsam acaba? Ya Swain gitti. üç tane aile amblemi alır mıyız ya? altı amblem var abi. <laughs> altıda üç. elli. Yarı yarıya. Yani hadi iki alalım. Birinciyi de diğerini de buradan alalım. Aile ya da çukur. Bekçi de olur. Aile, çukur, bekçi. Başka bir şey olur mu? Olmaz galiba. Oo sen ne arıyorsun ya burada? <laughs> altı level'da hoş gelmişsin. Aha kaldı bir violet. Kurtları bekleyeceğiz. yedi. Aynı amblemi atıyor mu ki? Atıyor. Ya en kötü işleyici var. İşleyiciyle işleriz. Belki buradan bir işleyici daha gelir. İşleyince kesin atıyor. Yani kesin dediğim atma ihtimali kesin. Ne var burada? Keskin Darius. <laughs> İyiymiş. İkisi de zero oynuyor bir de. Da bu adam sinir bozuyor bu adam ya. Bizi dövüp duruyor abi. Yine aynı Tris. Alamıyoruz şunları o yüzden. Ne var abi, ne yaşıyorsunuz ya? Alaz keskin almış adam. Ne oynasın? üç Alaz bir de. Adınız Asiz mi?
beş saniye daha yaşa lan vay. Neyse tamam, vander yaşadı. Okey okey. Sıkıntı yok.
Dikkatli izle.
Aa, L B ile geldi adam ha. Abi sen ne oynuyorsun ya? Ama L B'si var adamın yedi level'da. Vay. Maşallah. Ne diyeyim ki? Evet. Ve yani dört Fatih dört büyücü yapabilmiş sayede. Ama L B şeyden gelmiş olabilir ya. Şuradan gelmiş olabilir. Bir dolu şampiyon. Garen var çünkü burada. L B var. iki Garen var hatta. O adamın gold'u var. Güzel atmış olabilir şeyini, zarını. Tam anlamadım ne attığını ama bayağı güzel atmış olma ihtimali var.
İşimi bilirim.
Ah be abi.
Fethedilen uluslar sadık olur.
Hadi bir tane Swain.
Fethedilen uluslar sadık olur.
Ay Swain diyorum lan bir. Tamam.
Teslim.
Okey, bakalım ne çıkacak. Merak içindeyim şu an. En ufak fikrim yok ne çıkacağına dair. Bunları bir alalım mı biz önce? Aha bir tane aile verdi. Nice. Aa, şampiyon. Aa, sen ne diyorsun ya? Bir dakika, bir dakika. <laughs> Ee, bir dakika. <laughs> Abi döndür baba döndür. Sabaha kadar döndür. Yapsak mı lan bunu? Ah be, gelmedi. Ben Fatihleri de geri alacağım galiba. Onlar da dönsün abi. Ha, yaşamayacağız ki o kadar.
Beni gördüğüne şaşırdın mı?
Al hadi geri ya bakalım. Bence biraz tatsız oldu burası. Baya tatsız oldu hem de.
O da mı varmış orada? Görmedim. Şun, şunların asla level atlama işi en tatsız şey ya. Kaldılar böyle. Hadi aile amblemi ver bize. Çok aile amblemi lazım. Jinx'i çalabilir miyim ben oradan rica etsem? Alamadık, iyi mi? Powder Draven'dan daha çok vurur şu an değil mi? Vurur ya. Haydi aile amblemi ya. Bol keseden aile amblemi. Hiç bir tane bile atmadı. Uh. İyi yani. Hiç yoktan iyi trak. Abi büyük trollendik. Pandora tarafından büyük trollendik. Ne yapacağız? beş amblem çeviriyoruz. Bir tane aile çıkmıyor içinden. Trolle mesela altı aileye kadar gider burası. Ama onun için biraz geç kalmış olma ihtimalimiz de var. Şükür Violet da üçlendi. Atlas'tana bak. Neyse dövdük mü bunu? Dövdük ya. Okey. Ay siz ne yaşıyorsunuz ya? Aha. Al bunu ya.
Tek kişilik yıkım ekibi.
Tamam abi. Şimdi bize yalandan bir Warwick bir de Jinx verir misin ya? <laughs> Bir şey yapacağız da. Diğer aile de G P'ye. Yok şöyle daha iyi bence. Ha. Dur ya bir dakika. Kafam karıştı. Şöyle daha iyi. Şu an bu daha iyi.
En yorucu yeri burası. Bana güven.
Bir Warwick bir de Jinx lazım hocam. Jinx'i alsaymışız iyiymiş hakikaten. After.
Ben işimi
Bence bu da verilir ya. Ha. Abi goldları toplayacağız, level basacağız. Daha farklı bir şey yapamıyoruz burada şu anda. Bir aile amblemi daha atarsa onu da oynarız. Sıkıntı değil. <laughs> Oynanır.
Şu an daha iyi bir şey ne çıkartabiliyoruz? Elise. Elise oynarsak onun sonuçları güzel olur. Şunu çukur yapıp Urgot'ta oynayabiliriz Darius yerine. O da bayağı tatlı olur ama işte burada Vi'nin falan iki olması lazım ya. Bir de güçlü abi millet. Onun da etkisi var yani. Hakikaten güçlüler. Bizim Draven'ın eksikliği hissediliyor artık. Kurtarmayacak ya. Nasıl kurtarsın ki? Aha. Bunlar neymiş ya? Öyle yapalım madem. Ne yapalım? Ne yapalım bunları? <laughs> Nasıl yapacağız bunları? Draven var mı bir tane bir level? Aa, biraz sıktı. Aa, Warwick gelir mi lan? sıfır yirmi iki ihtimalle. Hani Jinx'i bulmuşuz sanki de Warwick arıyorum. Ben benimki de ayrı bir kafa ama. Aa, bir spatula da. Hocam ya. Çok var bundan. <laughs> Bundan biraz çok var. A C, A C istiyor muyuz ki? Yo. Ee, şöyle yapsak en azından diplomata bir şey verse. Daha ne yapacağız ya bunu? Hani iyi verdi, güzel verdi, hoş verdi de ne yapacağız yani? Çok fazla var. Hani bir şekilde dayanmaya çalışıyoruz şu anda. sekiz çukur. Aa, pelerin, pelerin lazım ama onun için. Ha, şundan da şeyi almak lazım. G P'yi değiştirip. Ben aldım o Jinx'i ya. Haydi Warwick, haydi Warwick, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Geldi geldi gelmedi nanay. Hmm. Hadi Ambessa'yı attık diyelim ki. Yerine şey koyduk. Aa, Draven'daki eşyaları Jinx'e paslamamız lazım ama Draven bulmamız lazım onun için. Çok şey lazım abi. Hep lazımlarla oynuyoruz yani. Aa, bu da iyiymiş.
Alevler nefretimi körükledi.
Lan bir tane Draven lan.
Bunu yapacağım ya. Yapacak bir şey yok abi. İyi. Tamam. Hah. Oh be.
Tamam.
Pusucu. Sen ol madem pusucu. Sen de dön. Oh. Jinx ne güzel vurdu.
Tam da istediğim yerde.
Oo. Bir dakika, bir çukur daha yapabilirsek sekiz çukur oluyoruz değil mi aynı zamanda? Ama ee, Urgot yok. Urgot'u nereye koyacağız ki? Peki bir şey diyeceğim. Artık burada pusucudan kısıp çukura oynamak daha doğru bir tercih değil mi ya? Pardon, çukurdan kısıp pusucuya oynamak. Bizim asıl hasarı Jinx çıkartıyor çünkü artık. Şöyle bir şey mesela. Ee, bunu veremiyoruz ki ama kimseye. Eşya doldu. Ama böyle front zayıflaşıyor mu çok? Biraz zayıflaşacağız. <laughs> Neler oluyor Allah'ım, bu nasıl bir maç? Bir şekilde toparlıyoruz bir şeyleri ama yani iyi mi kötü mü bilemiyorum. Abi bize bir tane şunu şöyle yapacağız. Bu daha iyi. Onların yüzde bin eminim. Beş pusucu da olamıyor ki. Hmm. Çok çıkmaza girdi ya board. Veremiyorum kardeşim. <laughs> Eşya yok yani, veremiyorum. Var da veremiyorum. Warwick. Yalandan bir gel be, yüzümüz gülsün. Bunlar neymiş ya?
Alevler nefretimi körükledi.
Bu kadar. Eee, ne vereceğiz bunu? Eşya fazlalığı var. Oyuna bak. Eşyanın çok geldiği bir maç olabilir mi ya? Bu kaldı ama bunu bir şey yapamıyorum hala da. Abi hayattayız galiba ya. Bir şekilde. Bir şekilde top dörde girdik. Bir şekilde. Ama Draven'ı benim gene satmam lazım. Gerçi bir dakika. Satmasam da olabilir mi? Olabilir. G P'deki kılıcı almak lazım ama sadece. Abi imkansızı arıyorum resmen.
Lan. Geldi vallahi. Vallahi geldi. Yoksa. Dur bir dakika. Şimdi bunlar dört mü oldu? Abi böyle ölemem. Böyle ölemem. Yaptım altı. Böyle ölemem. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Ne oluyor ya? Oh. Bir dakika, bir şeyleri daha değiştireceğiz. Şu an... Ha bak dans ediyorlar. Böyle tıkkırı tıkkırı dans ediyorlar. Esvenane yani yani ne ne biçim oldu lan? Artık level basabilirim herhalde. Abicim sen bir dur. Sen bir çekil. Warwick sen bir gel. Sen bir gel. Warwick'e bir yol açalım. Çocuk gitsin. Vi üç oldu. Violet dört. Warwick iki. Jinx iki. Oğlum nereden çevirdik lan maçı? Nereden çevirdik maçı? Aklım almıyor. Abi aile amblemi var mı acaba? Bir şey deneyeceğim de. Doymuyorum değil mi asla? Şimdi Jinx ikilenir mi acaba? Vallahi hi YouTube. Hi YouTube. Morello. Yani tercihim olmazdı. Ama herkesin de üstü doldu ya. Jinx ikilenir mi ya? Jace değil de Jinx be. Demin Vi'yi sattım. G P'yi satsam daha iyiydi. Yok. Mel. Dönsünler ya. Aile yapabiliyoruz galiba bir daha. yedi A C direkt patladı. <laughs> Aa bir şey uçtu oradan. <laughs> Ulan neler neler ya. Aa nereden döndürdük maçı? Aa.